Erdal abi çay bana. Aa ne oldu yampiri düzelmişsin.
Düzeldim tabii oğlum. Baktım hiçbirinizden hayır yok, çektim çıkardım kendim.
Kendin mi çıkardın?
Evet. Ben zaten küçüklükten beri kendi işimi kendim gören bir insanım. Yani hep kendi yaramı kendim dikmişimdir. Kendi dişimi kendim çekmişimdir. Kendim pişirip kendim yemişimdir.
Evet.
Yani buralara kadar gelmemi hep kendi işimi kendim yapmama borçluyumdur.
Ha, anladım. Allah şimbillisi ya. Kendi kendine borçluymuş. Geldiği yerde bakkala. Allah'ım yarabbim. Gelmiş bakkala bir de onu anlatıyor utanmadan. Evden çıktım bakkala geldi. Şimbilli. Allah şimbillisi ya.
Evet Erdal Bakkal çayları, orijinal çaylar geldi. Evet. Buyur, buyurun bir tane sizeydi. Buyurun, teşekkür ederim. Tamam geliyor abicim, bir çay daha geliyor. Ablaya verelim burada. Buyurun. Bir tane de tavuk döner vardı ki. Hah, geliyor, hemen geliyor ablacığım.
Erdal, bu bir mucize.
Ne mucizesi Nurten? Kocanın ticari zekası bu. İşte bak reklamlar etkisini göstermeye başladı bile. Sen de böyle kucaklaşacağına kalk da biraz kurabiye yap. Bak yetiştiremiyoruz kurabiyeler, hadi. Geldi, hemen geliyor, geliyor. Evet geldi, geldi. Ya ben bu kadar insana nasıl yetişeceğim ya? Kaan nerede acaba?
Bizim çaylar nerede abi?
Geliyor.
İki çay var ya.
Çay söylemiştik ya. Tamam. Hemen geliyor. Çay. Geldi.